Arz-ı Mev'ud, yani vaat edilmiş topraklar. Yahudilerin güneyinde Suudi Arabistan ve Kuveyt'i, batısında Mısır ve Lübnan'ı, doğusunda İran'ı, kuzeyinde Suriye, Irak, İran'ı ve Filistin ile Ürdün'ü tamamen içine alan miras kavgasıdır. Peki bu miras kimden kalmaktadır? Atalarına ait olduğunu ispat çabasıyla bu toprakların Tevrat kaynaklı Rablerinin tarafından kendilerine vaat edildiğini savunurlar. Yahudiler Osmanlı İmparatorluğu zamanı Filistin'den aldıkları topraklarla edinilmiş bir toprak yarattılar. Günümüze kadar gelinen durumda ise bu vaat Büyük Orta Doğu Planı yapılanması haline almıştır. Sınırları genişletilmiş Arz-ı Mev'ud ülkemiz topraklarından da pay istemektedir. Büyük Orta Doğu Planı, Mezopotamya'daki bereketli hilal, Hatay ilimizi, Fırat ve Dicle nehirlerinin suları ile yazılı en eski tarihin topraklarında hak sahipliği ile dünya krallığına ulaşma hedefidir. Bu uğurda Orta Doğu'da her yer cephe yapılmaktadır. Zamanında Necmettin Erbakan'ın dediği gibi Suriye karışırsa hedef Türkiye'dir cümlesini yaşar haldeyiz. Yalnız tek sorun misak-ı milli sınırlarımız savaşarak kanla alınmış dedelerimizin mirasıdır. Hak sahipliği için bir şeylerin ispatına girilmemiştir. Büyük Orta Doğu Planı uğrunda vaktiyle ülkeye sokulmuş Müslüman görünümlü Museviler ve Kürt görünümlü Ermeniler, emperyalizme karşı büyük bir zaferle kurulmuş Türkiye Cumhuriyeti'ne savaş açmış durumdalar. Halkımız 1950 yılından bu yana kademeli olarak cahilleştirilmiş, iç savaşlara sokulmuş, üretimden ve bilimden uzaklaştırılmış, devlet adamı yetiştiremez hale gelerek bugünlere varmıştır. Ayrıca dönemler boyunca yaşanan ekonomik problemlerle uğraşan, eğitilmeyen, kolaycılığa yönlendirilen bir millet olmuş. Bilgi, bilim ve çalışkanlıktan uzaklaştırılmıştır. Türk milleti oku diye başlayan Kur'an'ı ve devletin nasıl planlanıp, kurulup, yapılandırıldığını anlatan Nutuk'u ve okumayı sevmediği için bugünleri yaşıyoruz. Masal dinletilerek uyutulmak çocukluklarından gelen bir alışkanlık gibi. İsrail devleti ile savaş zaten Büyük Orta Doğu Planı zihinlere sokulurken başladı. Neredeyse tüm dünya bilimi iyi kullanan, üretimi esas alan Yahudi mallarını kullanır haldeyken bilim ve üretimden uzaklaştırılmak ülkemizin kaderi değildir. Olamaz. Uyuşmuş zihinlerin bir an önce uyanması dileğiyle.